Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle bir şey var. Yine şaşırmaya devam ediyorum. Osman Hocam beni şaşırtmaya devam ediyor.
Estağfurullah.
Mutki'deyiz abi. Yine çok güzel bir yerdeyiz. Ters lalelerin olduğu bir yer. Endemik bir bitki. Tabii bir hikayesi de var. Abi köyün ismi neydi?
Yumrumeşe köyü, Kürtçe ismi de Tah.
Yumru Meşe Köyü. Tak.
Yumuşak G ile Tah böyle biraz gırtlaktan.
Evet abi. Evet evet.
Aynen.
Ama öğreneceğim o Kürtçeyi abi var ya.
Öğren, bence öğrenmelisin abi.
Yemin ederim kafaya koydum.
<laughs> Aynen.
Öğren, Zazaca öğreneceğim.
Güzel bir dil, güzel bir dil. Bence yani hani derler ya, klasik bir söz vardır.
Kesinlikle zengin bir.
Bir dil bir insan, iki dil iki insan.
Kesinlikle abi.
Öğrenmek lazım abi, ben öyle düşünüyorum.
Abi bu şeyin e, ziyaretgahın hikayesi nedir?
Abi şimdi buradan çok önemli bir kanaat önderi, alimi, e, Şeyh Şeref dediğimiz e, şeyin, e, alimin mezarlığındayız.
Evet. Hı hı.
Ve e, sanırsam yani buradan e, ortamdan anlaşılacağı üzere e, görüyorsunuz. Yani sadece buraya özgü bir şey.
Evet.
E, o kadar yer gezdik Mutki'de gördüm. Dikkat edersen. Hani desek Mutki'ye özgü yetişiyor, bir anlamı olmaz.
Evet.
E, dikkat edersen sadece Mutki zaten görmedik hiçbir yerde.
Doğru görmedim.
Yani Mutki'nin sadece ender görülen şey yerlerinde yetişiyor ve mezarlıkta yetişmesi de alimin büyüklüğünün göstergesi yani.
Hı hı. Kesinlikle. Yani neden başka bir yerde değil de özellikle burada, değil mi?
Değil de ha, mezarlıkta aynen.
Evet, kesinlikle.
Şeyh Şeref'in mezarlığında neden işte orta, şey bu çiçek ortaya çıkmış? Biz de onun büyüklüğünden işte yüceliğinden dolayı böyle olduğunu düşünüyoruz.
Evet abi. Abi peki ne kadar süreyi bu açıyor çiçek?
Abi yaklaşık iki hafta sürüyor. Hatta biz geçen gün e, yörenin yani köyün e, bir vatandaşıyla görüştük.
İki hafta.
O da bize dedi ki belli bir kısım bir hafta, belli bir kısım iki bir hafta falan, ikisi beraber iki.
Bölüm bölüm abi şöyle.
Aynen bölüm bölüm bir hafta oraya bir hafta buraya çiçek açıyor.
Hı hı.
Biz e, iki hafta içerisinde de çiçekler tekrar soluyor. İki hafta içerisinde ziyaretçiler buraya gelebilir. Nisan Mayıs arasında burayı ziyaret edebilirler.
Evet. Biraz şanslıyım aslında çünkü bu bayram tatili olması sebebiyle çok fazla yok.
Aynen. Evet, biraz yoğunluk yok aynen.
Ama bir yirmi gün sonra falan burası muhtemelen bayağı bir şey olacak abi.
Aynen kesinlikle abi. Ee, ilçe ilçe Tatvan mesela Ahlat, Adilcevaz'dan hatta diğer illerden, İstanbul'dan bile gelenler oluyor. Çünkü
Abi ben bile geleceğim Bitlis'e, yani defalarca geldim ama bunu inan ki senden öğrendim.
aynen.
<laughs> İyi ki de öğrenmişim yani kesinlikle.
Abi vallahi aynen dediğimiz gibi yani e, mesela Gümüşkanat'a göre buraya daha popüler abi.
Evet.
Çünkü insanlar hem ulaşım konusunda sıkıntı yaşamıyor. Gümüşkanat'a az önce gö- e, gittik gördüm zaten ulaşım biraz problem ama burası ulaşım problem olmadığı için bir de yerel halk e, gerçekten çok mütevazı, çok iyi olduğu için burası gerçekten ziyaretçi akınına uğruyor.
Hı hı. Tabii. Kesinlikle.
Hatta köylü ba- bazen şikayetçi bile oluyor, işte koparanlar oluyor, ezenler oluyor yanlışlıkla.
Evet.
Şikayetçi olan köylüler bile var.
Ee, abi şey koparmak yasak dediğin gibi abi.
Aynen. Şimdi hem e, biliyorsunuz hem bildiğiniz üzere bir cezası var. Sanırsam üç yüz yirmi bin, üç yüz yirmi bin falan gibi bir cezası var.
İyi ki de var. Az bile abi.
En son öyleydi. Çünkü endemik bir bitki.
Doğru.
E, ve e, şey zaten köylü halk rivayete göre tabii gerçeklik payını e, köylüler mesela daha çok inanıyor ama mesela bazıları da yok öyle bir şey falan diyenler de oluyor. Biz de inanıyoruz buna. Şimdi kopar, e, koparıldığında bir e, şey geliyor başına, bir dert sıkıntı başına geliyormuş.
Evet.
Mesela e, rivayete göre birinin e, gözü kör olmuş kopardıktan sonra veya buradan götüren, buradan bir parça, bu mezarlıktan bir parça odun bile götürenin başına bir şeyler geldiği söyleniyor.
Evet abi. Evet abi. Şimdi normal laleden farkı da aslında buraya ilk çıkarken de abi koku sarmış abi.
Hı hı. İnanılmaz bir koku vardı.
O bana şey gibi geldi.
Aynen öyle.
Bu hafif bir yanık kokusu da var ya, dağ keki gibi ama değil kesinlikle.
Aynen. De- <laughs> Şey duydun mu abi?
Farklı bir şeyi var, aroması var, kokusu var.
Login derler bizde. Türkçe ismini şu an hatırlamadım. Bizde şu an e, şeyde olur, tezgahlarda çıkmaya başlar. İşte aynı şuna benzer. Sadece çiçeksiz hali. Bu yenili.
Evet abi.
Böyle bir şey var. Ona da benzetiyorum aslında ben kokusunu.
Baharat mı abisi bahsettiğimiz yoksa?
Hani e, şey e, pancar pancar var ya bizim kereng duydun şey, kenger.
Biliyorum abi, evet. Hı, evet evet. Kenger.
Kengere benzer bir şey. O da bir yemek şeyi.
Evet evet.
Yeşil bir ot yani.
Abi lokasyon olarak peki Muş yolundayız değil mi?
Şey, şimdi ben şöyle Mutki, Mutki'ye geliyorsunuz.
Hı hı.
Mutki'de zaten şey Kavakbaşı ve Meydan diye yol ayrımı var. Şu e, biz ilk geldiğimizde görmüşsündür. Kavakbaşı tarafına geliyorsunuz. Zaten Kavakbaşı tarafına geldiğinizde Yumru Meşe yolun solunda kalıyor. Yumru Meşe tabelasını gördüğünüz zaman, köyün içerisine girdiğiniz zaman gencin biri ya da vatandaşın biri size her türlü burayı gösteriyor. Zaten yol buradan başka bir yere gitmiyor.
Evet, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela ben Anadolu'yu gezerken de aracım yok. Ama birçok yere şöyle gidebildim. Yani hep e, işte oranın yerli halkından rica ettim. Otostop çektim, rica ettim falan. Osman hocamla tanıştım zaten burada, sağ olsun beni gezdiriyor. İşte Gümüşkanat'a gittik. Muhteşem bir şelale. Yine burası da çok çok güzel bir yer. Abi çok da kıskandım ya.
<laughs>
Hani e, annem geldi aklıma, o çiçek düşkünü bir kadın böyle abi, ters lale olması falan. Evet. İlk defa görüyorum, duyuyorum. Gerçekten çok hoş, çok güzel.
Muazzam, aynen. Biz de Ee, biz her geldiğimizde hayran kalıyoruz, böyle diyelim abi.
Kesinlikle abi. Evet evet.
Bir de biz buranın bir ilahi şeyi var ya, yani huzur veriyor. Gerçekten oturduğumuz zaman bunu anlıyorsun. Hani bazen hani e, affedersiniz, yanlış kimse yanlış anlamasın. E, bazı insanların hani dini şeyleri mesela muhafazakar, muhafazakarlıkları şey oluyor.
Evet evet.
Nasıl desem biraz az oluyor yani. Biraz dinle düşkün olmayan insanlar bile buraya geldiğinde gerçekten farklı düşüncelere kapılıyor. Yani bir büyüsü var buranın.
Hocam şöyle söyleyeceğim sana. O kadar güzel bir şey söyledin ki aslında. Şimdi abi Eyüp Sultan'da yaşıyorum. Eyüp Sultan'a gelen misafirlerimiz de oranın o uhrevi havasından çok etkilenirler. Böyle biraz daha işte e, senin de söylemiş olduğun gibi hocam, işte muhafazakar insanlar geldiği zaman özellikle bayağı bayağı etkileniyorlar.
Aynen. Aynen.
Bitlis'e geldiğimde ben aynı havayı yaşıyorum abi burada.
Kesinlikle. Ya mesela ben üniversite okudum abi.
Kesinlikle.
Üniversite okuduğumda e, araştırma görevlileri derse girdiğimde ilk şey sormuştu. Neden Bitlis'i tercih ettiniz? Çoğu insanın da şeyi, cevabı şeydi. Çok şaşırmıştım. Bitlis e, bizim oralarda hep alim şehri, din şehri olarak bilinir ve biz kendimize din şehrini uygun gördüğümüz için buraya geldik.
Evet. Doğru.
Ve genelde kapalı insanlar, tesettürlü insanlar Bitlis'i tercih ediyordu.
Evet.
Tercih etmelerinin sebebi de gerçekten Bitlis'in, Mutki'nin, Bitlis'in işte bütün ilçelerinin biraz muhafazakar olması, biraz dindar olması onların ilgi alanına giriyordu yani.
Evet.
Bu tercih etmelerinin sebebi oluyordu.
Şöyle de bir şey var. Şimdi hocamın söylemiş olduğu muhafazakarlık aslında bizim kafamızda ya da bazı insanların kafasında oluşturmuş olduğu o kapalı muhafazakarlıktan bahsetmiyoruz.
Aynen. Değil, asla asla.
Tamamen işte e, ne derler ona ya? Doğru, yanlış da ifade etmek istemiyorum ama Daha insani, daha böyle işte saygının olduğu, hümanist, kesinlikle öyle.
Aynen. Hümanist. Aynen.
Kadının kadın gibi, erkeğin erkek gibi, işte bir, bir, bir kültürün bozulmamış olması aynı şekilde.
Kesinlikle. Aynen.
Onu zaten size geçiyor abi. Yani ben Bitlis'in her yerinde bunu zaten fark ettim ve hissettim abi.
Kesinlikle abi. Aynen öyle.
Çok çok güzel.
Yani mesela ben şunu sormak istiyorum abi sana. Sen bir ziyaretçi olarak, bir gezgin olarak soruyorum sana.
Evet.
Hiç mesela bir yerde örnek veriyorum bunu yapma dene, demene yani biri sana bunu yapma demiyor değil mi?
Yok.
Ben hiç denk gelmedim yani.
Yok abi, yok yok. Hani ilk gelişim olsa de, acemice cevap verebilirdim ama e, defalarca kere geldiğim için te- tecrübelerim var, deneyimlerim var. Ve abi sürekli bir de dostum oluyor burada.
Aynen.
Ha, dün akşam çok güzel vakit geçirdik.
Değil mi?
Hani görüntülerde görürsünüz, çok güzel yemekler yedik, söyleşi yaptık falan.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Sürekli yeni insanlar tanıyorum. Hatta bana şey diyorlar, sen yalan söylüyorsun kardeşim, Makedonyalı değil Bitlislisin falan diye.
<laughs> Olabilir.
Hoşuma da gidiyor abi.
Bazen ben de şüpheleniyorum abi.
İltifat gibi geliyor gerçekten.
<laughs> Bazen bizimle şakalaşıyor mu? Orada bir şaka mı falan filan.
Abi çok güzel ya. Hani böyle ben bazen anlatıyorum, abartı gibi gelmesin size. Çok güzel şehirlerimiz var ama işte o en güzel şehirlerden bir tanesi Bitlis. Yani yine şaşırdığım bir olay. Hani sen bahsetmemiş olsaydın hocam ben bunu bilmeyeceğim.
Aynen.
Bilmeden gidecektim. Çünkü Google'lamadan da geliyorum. Bakmıyorum.
Aynen. En iyisini yapıyorsun.
Bak işte o heyecanı aldım mesela.
Kesinlikle abi.
Sürpriz oldu. Spontane bir şey abi.
Ee, şu anda zaten orta zaten şu an bulunduğumuz yer şeyhin şeyhin ve a- e, ailesinin mezarlığı.
Evet, evet. Evet abi.
Burada gerçekten e, insanlar burada gelip huzur bulmaya çalışıyor gerçekten. Ben çok denk geldim ve gerçekten de canlı şahit oldum.
Eyvallah abi.
Şimdi az önce dedik ya, inanan inanmayan gelen herkes de burada böyle bir huzuru buluyor.
Evet, evet, evet. Kesinlikle abi ya.
<laughs> Aynen öyle.
O dediğin şey bana da geçti abi.
Aynen.
O zaman ne yapalım? Biz gezmeye devam edelim.
Aynen.
Şöyle ben de size biraz etrafı çekmeye çalışayım. Tadını çıkartalım.
Aynen.
Öyle.